Mesela tutup sevgiliniz size şöyle dediği zaman çok kıskançsın ve ben kıskanç insanlardan hoşlanmam dedi diyelim. Baştan hani böyle kediler gibi, hayvanlar gibi etraflarına bir daire çiziyorlar ya kendi sınırlarını belirlemek için. Onun için de hepsinin söylediği şey var. Ben işte daha önceki ilişkimde aldatılmıştım, onun için aldatılmaktan nefret ederim. Oldu. Ay, ya da işte kıskançlık yapıldığı zaman ben çok rahatsız olurum, istemem kıskançlık yapılmasını. <laughs> Oldu. Bunlar böyle söylüyorlar. Bakın onları dinlerken o başında her erkeğin söylediği o etrafını pisleyip de alanını belirlemek konuşması diyorum ben ona. Ben şunu yapmam, ben şundan hoşlanmam, kıskançlık bilmem ne, ben ilişki için hazır değilim, ben evlenmeyi düşünmüyorum, daha en azından bilmem ne kadar var. Bunların hepsini ben fasafiso konuşmaları olarak görüyorum. Hiçbirinin bir anlamı yok. Aşık etme daha orada başlıyor. O anlatırken ne güzel konuşuyorsun dersiniz. Ağzından bal damlıyor. <laughs> Ay, <laughs> adam böyle kalır, nasıl yani? İşte adam çünkü ultimatomlar veriyor, tamam mı? Ağzından bal damlıyor, ne güzel konuşuyorsun. Siz böyle diyorsunuz, ondan sonra adam şöyle bir yalpalar. Çünkü o seri konuşmadır ve siz seri konuşmaların eğer küçücük bir yerine dokunursanız o seri konuşma bozulur ve şöyle falan olur. Adam bütün şeyini kaybeder, o ritmini kaybeder. Neymiş? Ağzından bal damlıyor, ne güzel konuşuyorsun. <laughs> Böyle diyorsunuz, tamam. Hatta şöyle yaparsınız. Ağzından bal damlıyor. Çok güzel konuşuyorsun. Sonra nasılsa bunların hiçbiri geçerli olmayacak. Ben zaten bundan önceki ilişkimde aldatılmıştım. <laughs> İlişkide aldatma diye bir şey yoktur dersiniz. Bakın cevaplar, tamam mı? Klasik şablon cümlelere şablon cevaplar hazırladık. Şimdi ben daha önceki ilişkimde aldatılmıştım. O yüzden aldatma ya da işte böyle şeyler benim için çok önemli. İlişkide aldatma diye bir şey yoktur ki. <laughs> Nasıl yani diyecek adam. Çünkü o düşünmedi ki, onu düşünmeden söylüyor. Öyle biriyle tanıştığın zaman söyleyeceğin cümleler şeyinde, kategorisinde onun için. Nasıl yani? Şimdi bak şöyle düşün. Burada bir hayat var. Burada biz varız. Ve burada bir yol var böyle giden. Ama ben oraya ulaşana kadar burada kimin olduğunu bilmiyorum. Evleneceğim kişinin, hayatımı birlikte geçireceğim kişinin kim olduğunu bilmiyorum. Ve böyle yolda gidiyorum. Giderken bir oraya bakıyorum, bir oraya bakıyorum. Yani daha seninle evlenmeye karar vermediğim için seni aldatmış olmuyorum. <laughs> Maymunlukta sınır tanımıyoruz. <laughs> Ama ciddi söylüyorum, çok ciddi söylüyorum. Gerçekten öyle. Aldatma akitle olur, tamam mı? Bir yere imza atarsınız. Şöyle diyor, evlilik hukuku şöyledir. Sadakat sözü veriyorsunuz. O birliğe zarar vermemek üzere.